Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza, iki Eylül Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün yine çok fazla maç yok. Yani bizim bildiğimiz türden maçlar yok. Kısıtlı bir program var. Özellikle İngiltere ağırlıklı alt liglerden. Ben yine her zaman olduğu gibi sizler için üç tane maç derledim. Bunları şimdi çok kısa bir şekilde paylaşacağım. Sözü çok uzatmayacağım yine vaktinizi. Bugün de almak istemiyorum. Videoyu beğenin, abone olun. Başka da arzum veya isteğim yok. Hadi bakalım tahminlere geçelim. İngiltere ile açılışı yapalım ve İngiltere ile de bitireceğiz. Hampton'la Richmond karşılaşıyor. Açık futbol oynayan iki ekip. Ee, tempo yükseldiğinde savunmalar kolay kırılıyor. Öyle gözüküyor yani istatistiklerden. Ben bu maçta gollü bir doksan dakika bekliyorum. O yüzden tahminim iki buçuk gol üstü. Oranda bir nokta kırk beş değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, günün ikinci tahmininde İngiltere'deyiz. Sheffield ile Redcliffe karşılaşıyor. Her iki takım da üretken ve rakip kalede etkili. Verilere baktığımda bunu gördüm. Gol serisi de var. Ha, devam edecektir bence. O yüzden üst tercih mantıklı. Tahminim iki buçuk gol üstü. Oranda bir nokta kırk sekiz değerlendirenlere hayırlı olsun. İngiltere'deyiz ve finali yapalım. Hereford'la Bedford Town karşılaşıyor. Analizde çıkardığım veri ise ev sahibinin hücum iştahı konuk ekibinde açık alanlarda bulduğu fırsatlarla birleşince bence skor tabelası hızlı değişir. O yüzden tahminim iki buçuk gol üstü oranda bir nokta kırk yediye değerlendirenlere hayırlı olsun. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ee, güzel tahminler valla. Hepsini oynayabilirsiniz ya da içinden alın. Kafanıza göre takılın. Ee, yine videoyu kısa tuttum. Aynı zamanda dün gruplarımda tatil yaptım maç yok diye. Ee, sizler benim gruplarıma katılmak isterseniz Telegram'dan bana D M atmanız yeterli. Ee, ben linkleri yorum ve açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bilgi alabilirsiniz. Gruplarımın ücretli olduğunu da unutmayın ama hakkını veriyoruz. Orası ayrı. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.